üç, iki, bir.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hadi merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte birbirimizi tanıma videosu çekeceğiz. Çık çık çık. Arkadaşlar Yusuf Mirza benim yakın arkadaşım. Okulda iki, ikimiz aynı okulda yaş yaşıyoruz <laughs> diyecekken.
Yaşıyorsunuz. Evet.
Aynı okulda öğreniyoruz okuma yazmayı ve o benim çok iyi arkadaşım. Onun nerfleri var benim gibi. Şu nerf gibi. Ama onun bir büyüğü var.
Arkadaşlar, e, Poyraz benim en yakın arkadaşım.
İkiz gibiyiz bu arada.
Evet, saçlarınız çok benziyor. İkiz gibisiniz gerçekten.
İkizliğimizi görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben e, videoya dahil olmak istedim. Arkadaşlar bugün Yusuf Mirza ve Poyraz birlikte telepati challenge yapacağız. Aralarına bir paravan koyacağım. Bir oyuncak kutusu koyacağım. Yusuf Mirza'nın önüne üç tane bir şey koyacağım. Poyraz'ın önüne üç tane bir şey koyacağım. İkisi de aynı anda kaldıracaklar ve bakalım aynı şeyleri mi seçmişler. Bu Bu challenge'ın sonunda bilirlerse onlara bir sürprizim olacak.
Ben gözüm açık.
Bir çikolata sürprizim olacak. Bakalım nasıl bir video olacak. Telepati challenge. Bu iki arkadaş bakalım birbirini ne kadar iyi tanıyor. Bunu şimdi görmüş olacağız. Hazır mısınız çocuklar?
Evet, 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 evet.
O zaman paravan gelsin. Tamam mı? Masaya yaklaşın. Evet.
<laughs> Sonra da elini gördüm.
Birbirinizi görüyor musunuz?
Merhaba.
Arkadaşlar o kadar yaramazlar ki ne yapacağımı <laughs> şaşırıyorum.
Merhaba. Merhaba.
Ama lütfen tam durun. Arkadaşlar ben anaokulu öğretmeni asla olmam. Şimdi benim dediğim gibi oturur musunuz? Hepsi Poyraz'ın başının altından çıkıyor arkadaşlar. Ee, eşyalarınızı getiriyorum. Açmayın ben aç dedim diyene kadar. Açmayın. Evet. Evet. Ve evet. Açın. Önünüzde neler var? Portakal, çilek ve mandalina.
Kanka.
Şimdi ben üçten geriye doğru sayacağım ve ben saydığım an, bitirdiğim an seçtiğiniz bir tanesini kaldıracaksınız. Bakalım aynısını mı seçmişsiniz? Hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir. Ya ikisi de aynı şeyi seçti ya.
Yeah! Yes!
Süpersiniz.
Birinci bilme şeyimiz tamam. Bir.
Şimdi karıştırın onları. Karıştırın, karıştırın. Üçünü birlikte karıştırın, karıştırın. İlk turu başarıyla geçtiniz. Çikolatalara bir adım daha yaklaştınız. O zaman üç, iki, bir. Oo, kazanamadınız. Kapansın gözler demişti.
Zaten kafayı.
Bazıları kapatmıyor ama. Yusuf Mirza Açın. Bakın birazcık karış, karıştırın bakın. Oynayın birazcık. Yani telepati kurmaya çalışın birbirinizle. Acaba hanginiz hangisini seçer? üç, iki, bir. Oo!
Ya!
Sen yeşil sev, sen yeşil sevdiğin için ben anladım.
Ya.
Hala kırmızı. Şimdi de kırmızı.
Ya gerçek arkadaşlar işte ya. Ne, hangi rengi sevdiklerini biliyorlar.
Zaten yeşil kırmızı sayılır.
O zaman tekrar karıştırın. İkinci turumuzu da yapalım.
Yusuf Mirza kırmızıyı seçtiğim, seçtiğimi biliyor. Çünkü kırmızıyı seviyorum. <laughs>
Birbirinize hile yapmayın yoksa birbirinizi kandırabilirsiniz yani. Ne yapıyorsun sen? Yakaladık seni. Hayır.
Diyemiyorum ki zaten.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Ve üç, iki, bir. Oo!
Yes!
Aferin size be, harikasınız. Tamam, gözler kapansın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gözlerinizi açabilirsiniz. Şu an karşınızda ben sayıyorum.
Zaten
Bir Furby, bir itfaiyeci Sam, bir de robot var. Bakalım telepatiyi doğru kurabilecek misiniz? Telepati kuruyor musunuz? Şu anda biraz oynayın, biraz telepati kurun.
ne yapıyorsun sen?
Bakalım, bakalım hanginiz hangisini? Poyraz'cığım, telepati kurmak oyun oynamak demek değildir.
Yap yap yap.
Ama arkadaşlar direkt ben oyuna başladılar. Ne yapacağım ben bunlarla?
Çat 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 çat.
Bir dakika dur, dur bir dakika. Allah'ım ya.
Çat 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 çat.
Biz ne yapıyoruz burada?
Ya ne yapıyoruz?
Hadi o zaman karıştırın oyuncakları. Birbirinizi görmüyorsunuz. üç, iki, bir. Bakalım doğru mu? Wow, ikiniz de robot, harikasınız ya. Arkadaşlar çok, bunlar çok iyi arkadaşlar ya.
Yes!
Bu ne?
Bu o fiyası seçti, ben de yumrukçuyum.
Evet. Hadi o zaman karıştırın, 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 karıştırın. Bakalım doğru mu seçeceksiniz? Aynı anda unutmayın. Bir dediğimde kaldıracaksınız. üç, iki, bir. Ya yine aynı şey, yine aynı şey.
Yes!
Süperler ya.
Bowling'den stars.
O zaman alıyorum artık onları ve kaçıncı tura geçtik? Wow, son tura geçmişiz.
Ne?
Ya.
Yani boza mı geçtik?
Yusuf Mirza bir de bu tarafa bakıyor. Gözlerini açmış. Bir de bu tarafa bakıyor yani.
<laughs>
Oldu canım. Hadi bakalım. Bakalım Yusuf Mirza düşünüyor musun sen? Po Düşünmüyorlar arkadaşlar.
Ya baba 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 çan çan motherfucker çan.
Sakin, sakin. Sakin. Sakin, sakin. Arkadaşlar sakin. Şimdi Poyraz'cığım telepati kurdu mu sence Yusuf Mirza hangisini seçer? Yusuf Mirza telepati kurdu mu sence Poyraz hangisini seçer? O zaman bir deyince üç, iki, bir. Oo! Ama aynı şeyleri seçiyorsunuz siz ya.
Yeah!
Kesin hile yapıyorlar bunlar.
Hayır.
Arkadaşlar kesin hile yapıyorlar bunlar.
Hayır.
O zaman arkadaşlar bunlar mükemmeller ya. Hadi bir daha. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Telepati, telepati, telepati. Telepati kurun, telepati kurun.
Ba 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 bam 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 bam.
üç, iki, bir. Ya!
Yeah!
Yes!
Ama aynı şey olamaz ya. Kesin hile yapıyorlar bunlar ya.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar tüm...
Yapmıyoruz.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Beynimize göre yapıyoruz. Bizim beynimiz var. Beynimiz mi oynayacak?
Arkadaşlar öncelikle benden kesinlikle anaokulu öğretmeni olmaz, onu anladım.
Hayır.
Arkadaşlar Poyraz ve Yusuf Mirza üstün bir başarı sergilediler. Ve resmen hepsini bildiler. O kadar yakın arkadaşlar ki demek ki. Ve o kadar iyi telepati kuruyorlar ki kazandılar.
Hoş geldin.
O zaman size hediyeleriniz geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir. İşte hediyeleriniz.
Yeah.
Bu arada Yusuf Mirza yemekten önce çikolata yemek yok.
Yok. Yemekten sonra yiyebiliriz.
Çikolatamızı saklıyoruz. Yemekten sonra yiyoruz, tamam mı? Wow, direkt oyuncağını açtın ha.
Ya bu bende vardı ya.
Var mı? Tüh ya. Çıkar bakayım. Belki Poyraz'la change edersiniz. Karıştırırsınız. Birbirinizinkini değiş tokuş yaparsınız.
Olmaz.
Çikolatayı sonra yiyeceğiz. Çikolatayı kenara kaldırıyoruz. Oyuncağımızla oynuyoruz.
Arkadaşlar böyle bir şey. Onunki de kesin böyle çıkacak arkadaşlar.
Ay bakalım. E kesin. Siz ikiz olduğunuz için kesin oldu.
Kesin bu, kesin bu, kesin bu.
Evet. İkiz olduğunuz için kesin oldu o çıkar. Hadi bakalım.
Ayağımıza yani.
Allah. Allah.
Oo, sizin telepati tutmadı. Poyraz'cığım bence Yusuf Mirza sana Bence Yusuf Mirza sana yardım eder.
Ya bana çok kötü bir şey çıktı ya.
Poyraz yardım eder misin?
Bana çok kötü bir şey çıktı.
Poyraz'la değiştirirsiniz, olmaz mı?
Hayır, bu çok güzel bir şey.
Tamam, o zaman biz de Yusuf Mirza'ya hediye ederiz.
Evet.
Evet. Sana hediye ediyoruz Yusuf Mirza. O zaman hadi yapın bakalım. Nasıl yaptığınızı izleyelim.
Kaç ayağı var bunun?
Yusuf Mirza, Poyraz'a yardım eder misin?
Yardıma ihtiyacım yok.
Oo tamam.
Evet, evet, evet.
Yusuf Mirza'nın hediyesini kendi ellerinle mi hazırlamak istiyorsun yani?
Evet.
Neymiş bu, bize de göster ama.
Şöyle bir şey.
O bir örümcek, plastik bir örümcek. Hadi yap da görelim dostum. Çikolatalarımızı yemekten sonra yiyeceğiz.
Ver.
Telepati challenge'ımız çok eğlenceli geçti değil mi? Yusuf Mirza beğendin mi telepati challenge'ı?
Evet tak. Bunu nereye takacağız?
Poyraz telepati challenge'ı beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Yusuf Mirza başka videolarımıza da konuk olsun ister misin?
İsteyim.
Yusuf Mirza sen gelmek ister misin bizim kanalımıza? Bir daha gelmek ister misin? Bir daha video çekmek ister misin bizimle?
Tamam. Hı hı.
Bizimle video çekmeyi sevdin mi? Biz de seni çok sevdik Yusuf Mirza. Evet, geri döndük Poyraz. Yusuf Mirza'ya hediye edeceği Kinder Joy erkeklere özel yumurtanın içinden çıkan oyuncağı yaptı. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Burada dört tane ayak gösteriyor ama bunda üç tane var.
Ne? Eksik mi çıktı yani?
Evet bak. Burada bir, iki, üç, dört tane var.
Oo.
Burada bir, iki, üç tane var.
İnanamıyorum. Eksik çıkmaz normalde. Nereye eksik çıktı ki? Buralarda mı buralarda mı? Yok, eksik çıkmış gerçekten de. Olsun. Yusuf Mirza'ya hediye ediyoruz.
O zaman yalan söylemişler.
Evet. Törenle Yusuf Mirza'ya hediye ediyoruz. Yusuf Mirza, Mirza'cığım yeni oyuncağın hayırlı olsun.
Evet de ağlar çıkmadı.
Evet, ağlar çıkmadı. Poyraz'cığım yeni araban hayırlı olsun.
Wow!
O zaman artık veda zamanı.
Çok uzağa atıyoruz.
Arkadaşlar bu videoda daha önce yorulmadığım kadar çok yoruldum.
Aga. Arkadaşım videoma geldiğim için çok teşekkür ederim.
<laughs> Neden gülüyor?
Aga, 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 aga.
Arkadaşlar birbirleriyle hiç bu kadar.
Aga.
Tamam, o zaman artık veda zamanı. Videoları arkadaşlar, bu iki tontişin videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tontiş değil.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.